Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi buradan atölyeye geçeceğim. Motosikleti biliyorsunuz ilana koymuştum Afrika'yı. Ona bakmaya gelecek bir arkadaş var. Abi kardeşmiş. Görecekler ama yetişir yetişmez benim de kendi işlerim var. Biraz aceleye getirdiler. Hani neyi görecekler, neye bakacaklar görsünler. Olursa bugün satış işlemini gerçekleştireceğiz. Anlaşabilirsek. Konuşmanız anlaşmanıza bağlı birazcık ya. Kimisi gelir malzemenize, motorunuza, arabanıza, her ne satıyorsanız kötülemeye gelir. Kimi gelir gerçekten alıcıysa işte pazarlığını yapar. Kimisi abartır pazarlığı. Pazarlıktan çıkar artık, o şiraze kaymıştır. İş başka tarafa döner. Bir şekilde satarsınız, satamazsınız. İkinci el piyasası zaten malum motosikletlerde durmuş vaziyette. Motosiklet piyasasının hareketlendiği şu dönemde inşallah satışımızı gerçekleştiririz diye umut ediyorum. Bakalım. Gideceğiz ve göreceğiz.